Önce hanımefendiye lütfen.
Teşekkürler.
Azra Hanım, bunlar harika görünüyor.
Osmanlı mutfağına aşina sayılırım. Ama bu yemeği bilmiyorum sanırım. Hiç görmemiştim.
Şefimizin en özel yemeklerinden biridir. Yufkalı darüziyafe köftesi. Tavuk, dana ve kuzu etinden yapılmaktadır.
Şahane görünüyorlar ama ben et yemiyorum. Malum, Osmanlı mutfağı da hep ettir şimdi.
Hayır, aslında Osmanlı mutfağı vegan çeşitliliği olan nadir mutfaklardan biridir. Dilerseniz size nohutlu patlıcan sunabiliriz.
Nohut sevmem. Daha böyle modern bir şeyler yok mu acaba?
Modernden ne anladığınıza bağlı aslında.
Fena soru değil aslında.
Cenk Bey'in damak zevkine güveniyorum. Belki o bana bir yemek tavsiye edebilir.
Ben size kabak çorbası önerebilirim. Hem lezzetli hem de hafiftir.
Tamam, onu alayım o zaman.
Maalesef bugünkü menümüzde kabak çorbası yok. Ama dilerseniz size sebze çorbası verebiliriz.
Sebzeleri eziyor musunuz yoksa kendi formunda mı geliyor?
Vitaminlerini kaybetmemeleri için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.
Tamam. Neyse onu getir işte.
Teşekkürler Azra Hanım.
Afiyet olsun. Mine, bana şu sebze çorbasından koyar mısın biraz?
Ana, onca yemeğin arasında sebze çorbasını isteyen de kim ya?
Şu kendini beğenmiş kadın var ya, o işte.
Şu manken gibi salınan mı?
Ay Allah aşkına Mine, kaç tane kadın vardı ki zaten orada? Hayır bir de manken görmesek.
Azra, sinirlendin mi sen biraz? Kızdın mı?
Ay ne sinirleneceğim şef. Hanımefendi modern yemek istiyormuş. Veganmış. Sebzeler formunda mı geliyormuş? Ay sen kimsin ya? Ye yemeğini git işte, değil mi?
Ya. <laughs> Mine, servisi sen yap bari. Ben bu yemeğin sonunu pek hayırlı görmüyorum vallahi.
Sen bu çorbayı al götür. Bunu da beğenmezse saçını başını yol. Olmadı ben gelirim yardıma.
Bence de.
Ne yapıyorsun sen?